Herkese merhaba. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda 2. sınıf İngilizce 3. ünitenin In the Classroom yani sınıfta ünitesinin kelimelerini ele alacağım çocuklar. Kelimeden sonra yine her zaman olduğu gibi sizleri kelime quiz ile baş başa bırakacağım. Bu ünitede herhangi bir konu olmadığı için konu anlatmayacağım. Bilginiz olsun. Hemen başlayalım. Book, kitap. Close, kapatmak. Color, boyamak. Cut, kesmek. Draw, çizmek. Excuse me, affedersiniz. Glue, yapışkan. I'm sorry, özür dilerim. Open, açmak. Paint, boyamak. Picture, resim. Please, lütfen. Repeat, tekrar etmek. Say, söylemek. Sit down, oturmak. Stand up, ayağa kalkmak. Stick, yapıştırmak. Turn left, sola dönmek. Turn right, sağa dönmek. Window, pencere. You're welcome, rica ederim. Evet çocuklar, sizleri kelime testiyle baş başa bırakıyorum. Şimdiden başarılar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kolay gelsin.
Evet çocuklar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.